Taşamadı.
Herkese merhaba. Ben Akkuş Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencisi ve Buz Kıran Takımı üyesi Arif Emre Aydilek. iki bin yirmi iki yılı Samsun'da gerçekleştirilecek olan Teknofest yarışmalarına arkadaşlarımızla beraber katılarak ilk tecrübemizi edineceğiz. Şimdi size arkadaşlarımı tanıtacağım.
Emre Solakoğlu, Aykut Yeşer, Ali Utku Bilgili.
Projemizin adı Araç Radyatörüyle Buz Çözücüsü. Projemiz çok soğuk olan bölgelerde araç camları gece donmakta ve camdaki buzu çözmek neredeyse otuz kırk dakika zaman almaktadır. Soğuğun fazla olması solüsyon sıcak yöntemlerini etkisiz hale getirmektedir. Biz projemizle on beş dakika gibi kısa bir sürede bu buzları çözmeyi hedefliyoruz. Radyatöre gelen suyun yönünü tek tuşla değiştirebilecek battaniye sistemi geliştirdik. Tuşa bastığımızda radyatöre gelen sıcak suyun yönü değişerek bizim battaniye sistemimize ulaşacak ve araç camına yerleştirdiğimiz battaniye ile buzu kolayca çözmüş olacağız. Bu yöntemle artık sabah işe giderken camdaki buzlamalar büyük sorun olmaktan çıkacak.